Ama o parada.
Oğlum bu gelmiyor bunlar. Deniyoruz ama gelmiyor.
Anne.
Gelmiyor yani.
Anne. Anne.
Bir defa.
Anne.
Ne yaptınız? Oyun parkından çıktınız mı?
Evet çıktık, şimdi çıktık hatta.
Şimdi mi çıktınız?
Evet daha yeni çıktık.
Ee, şimdi de bu oyuncaklardan mı almaya çalışacaksınız?
Evet. Ben gülen yüz istiyorum. Ben gülen, gülen yüz.
Anne ben geldim.
Geçen gün bir şey izlemiştim. Bunun içine girmişti. Almıştı. Evet.
Kim girdi?
Ee, bir tane video çekmişler.
Bozuk para var mı?
Ata! Ne yapıyorsun Ata? Ne oyunu bu ya?
Anne ben de bu oyunu.
Bu çalışmıyor.
Aa! O oyunu anne anne.
Ama çalışmıyormuş Ata bu.
Hadi Sude gel.
Hadi gelin deneyelim.
Baba, ay manyak beni de inşallah gülen yüz çıkarır.
Tamam hadi tamam.
Ata hemen atmayacaksın ama, tamam mı?
Baba bana da yap tamam mı?
Ben de oynayacağım sonra bir
At hadi.
Benim.
tane.
Hadi ata.
<laughs>
Ben de oynayacağım.
Ata hadi.
Ata hangisini al?
Buna bastın an iner ata. Bastın an iner.
Düşürme. Ata!
Aa, olmadı.
Sonra yapar ata.
Bir daha deneyelim.
He. He. Sıra bende, sonra ataya gel.
At paranı at şimdi sen şimdi sen de Sude.
At paranı, sıra sende. Götür bakalım kolluğunu, götür.
Aha.
Götür götür.
<laughs> Ya
Ya bırakıyor.
Aa,
ben alamadım.
Elim hiç tutmuyor. Al.
Ya ben baba sen dene. Baba sen yap.
Ben mi deneyeyim?
Tamam.
Ben mi yapayım? Oğlum ben de alamam ki, bu bırakıyor ya. Sen yap, istediğin yere götür, tut, sonra bas düğmeye götür.
götür.
Önce götür, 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 götür.
Götür Ata, götür. İleri götür.
Götür, ileri de götür. Bas düğmeye bir yerde.
Götür.
İleri götür biraz daha bas, bas.
Ata bas.
Bas.
Ata götür anneciğim. İnşallah gelir bu sefer.
Ata buna basma.
Aa, bu bize vermiyor ki ya.
Ata.
Bunun ağzı bozuk.
Bence anne şöyle yapıyor. Ata böyle yapıyor. Tuttuğu için böyle tutuyor.
Hayır, bu vermiyor, vermiyor.
O yüzden ben.
Bunun ağzı çok büyük. Hemen kaptığı gibi bırakıyor.
Hı, sıra bende. Başka bir yerde. O.
Götür bakalım Sude. Bu da son oyunumuz, tamam mı?
Ha. Ama ben gülen yüz istiyordum.
Ama vermiyorlar Ata. Oo. Öf ya, yine olmadı.
Of! Başka Başka yapacağım. Ben baş.
Bir, bir, bir tane ben deneyeyim mi?
Baba bana da baba bana gülen yüz.
Bırakıyor. Gülen yüz mü?
Aha.
Ama vermiyor ki Ata.
Bırakıyor, bırakıyor ata bak. Bak.
O hiç yakalamıyor bile yani.
Tutmuyor, tutmuyor. Hiç yakalamıyor bile evet tamam. Bu, bu.
Başka bir şey. Baba ben şarkı
Partiliyor muyuz? Ata par parti mi yapıyorsun Ata?
Çarpışan arabalar mı? Çarpışan arabalara binelim mi? Gel. Birini sen al, birini ben alayım. Hadi gel.
Playland servisi var mıydı?
Var evet. Hadi.
Evet, ona.
Çarpışan arabalara mı bineceksiniz?
Evet. Bir dakika.
Hayır yanıma gel oğlum, ben süreceğim seni. Gel beraber.
Bir gelsin baba, ay ay sonra bize.
Burada mı var? Nasıldı Sude?
İyiydi.
Biraz, biraz korktum.
Sevdin mi?
Hayır korkmadım.
Aferin, süper, tamam.
Şurası neresi?
Orası büyükler için.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam, devam, devam. Devam. At, at. Onu da at onu da.
Şurada ben de bir tane
Helal Sude, evet, evet.
yoksa.
Hadi Sude. At oraya değil.
Aa!
Oraya atılmaz ata, oraya değil.
Bravo Sude, bravo.
Bravo.
Oo, bir sürü basket yaptı. Kaç oldu? Devam et.
O basketçi olacak ya.
Hadi Sude.
Arıyorum o zaman. Ya! Kaç oldu?
Bravo. otuz puan topladın.
Bravo, aferin.
Ya bir tane daha oynamak.
Hadi. Ata al, ata. Bu mu? Şeker mi istiyorsun? Al şunu at. Sonra tuşa bas. At, at. Evet, evet, evet.
Sude bravo.
At.
Yeni rekoru.
At. Bas.
Ata da şeker alıyor.
Kap.
Devam et. Bitti mi? Abi.
Ata hangi renk gelecek acaba?
otuz yedi bu sefer skoru. Geçtim. otuzda otuz yedi yaptı.
Yeni rekoru kaç?
otuz yedi.
otuz yedi yapmışsın. Bravo sana. Alkışlıyoruz.
Hadi gidelim.
Ne oldu Ata?
Ata da şeker aldı.
Ya ben de.
Bekliyor.
Al.
Ata şekerin düştü, al bakalım. Hangi renk? En sevdiğinden. Bravo. Şimdi Sude'de sıra. Heyecanla bekliyoruz. Buradan şeker geliyor. Bakalım hangi renk düştü? Aa, aynısından.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Parti bitti, eve gidiyoruz. Hoşça kalın.
Eve gidiyoruz.